Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle üç D yayınlarının çıkarmış olduğu A Y T Biyoloji simülasyon denemeleri inceleyeceğiz. İçinde beş kolay, on orta, beş tane zor deneme var. Yine dört tane A Y T benzeri denemeler var. Toplam yirmi dört adet deneme var içinde. Çözümlere yine üç D mobil uygulamasından ulaşabiliyorsunuz. Yine YouTube'dan Betül Biyoloji YouTube kanalından ulaşabiliyorsunuz. Çözümleri Betül Hoca yapıyor gençler. üç D'de, e, beğenmediğim tek çözüm bu olabilir yani. Çok üstün körü geçiyor, e, çözümleri. Ne, neyin ne olduğunu açıklamıyordu yani. Budur cevap budur işte geçiyordu. Ben beğenmedim çözümleri gençler. üç D'de beğenmediğim tek çözüm bu olabilir. Yine fena değildi, hiç açıklıyordu falan ama detayına inmiyordu. Benim o beğenmediğim yönü oydu yani. üç D'nin diğer hocalar detaya iniyordu. Bu hoca inmiyor yani. Haberiniz olsun. Soruları geçelim gençler. Sorular güzel. Fena değil. Zorlayıcı yani. sekiz doğru, sekiz doğru beş yanlış yapmışım. Bak soruya bak. Zorlayıcı gençler sorular. altı yetmiş beş net yapmışım. Bayağı batırmışım. Biyoloji çok sevmezdim ben. Özellikle A Y T biyoloji çok sevmezdim. Ama öğrendiğim halde yine de zorlamış, zorlanmışım gençler. Gördüğünüz gibi. Sorular güzel, kaliteli, zorlayıcı. Tek sorun işte çözümleri çok güzel değil. Hoca işte yani budur deyip geçiyor falan. Çok uğraşmıyor. Ben daha güzel bir çözüm beklerdim üç D'den. üç D'nin kalitesine göre. İşte Barış Hoca biyoloji vardı mesela. O güzel, o daha güzel çözüyordu, açıklıyordu. İşte senin biyolojin T Y T biyolojisini çözüyordu, şunu çözüyordu. O daha güzeldi mesela. Yine bu şekilde gençler. Net sayılarım yukarıda yazıyor merak edenler için. altı yetmiş beş net yapmışım on üç soruda. Kötü aslında gördüğünüz gibi. Sorular zor çünkü gençler. Bu şekilde. Yine gördüğünüz gibi. Kırmızı testler en zorları zaten. Düşünüyorsun acaba neydi, acaba hangisiydi? Kafanı patlatıyor gençler. İşte biyolojim garanti olsun, ben fullemek istiyorum falan diyorsanız bu kitap güzeldir. Bunu bir gözden geçirin yani, haberiniz olsun. Yine burada işte altı yetmiş beş net yapmışım. Yanlış bayağı her denemede yanlış çıkıyor mesela. Hiç fullediğim olduğumu emin değilim. İşte ilk denemelerde belki fulllemişimdir, emin değilim. Evet, A Y T benzeri soruları da fulllemişim. iki bin yirmi A Y T benzeri. Bu şekilde. Yine iki bin yirmi A Y T benzeri. En son turuncu testler. iki bin on dokuz ve iki bin on sekiz gençler. Biyolojinin de çok sağ solu belli olmadı bende. Mesela on bir yapmışım burada. Burada altı yapmışım. Hiç belli olmuyor. Normal, e, bu seneki A Y T biyolojide fulllemiştim. on üç doğru yapmıştım. Yine cevap anahtarı burada gençler. Sorular güzel, kaliteli. üç D kalitesi zaten biliyorsanız az çok biliyorsunuzdur yani üç D kalitesini. Sorular güzel, kaliteli. Ben öneriyorum, çözebilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.